Bu, gerçek bir hikaye, sene iki bin altı, dört oyuncak tabanca ile altı soyguncunun, Rio de Janeiro Bankası'ndaki kılçıksız soygunu, yirmi beş milyon dolar, daha da can alıcı olan ise, yüzyılın bu büyük soygununun beyni, bu muhteşem filmin senaristi, bankayı soyma şeklinden, dışarı çıkma şekline kadar her şey kusursuzdu, çünkü diğer soyguncular, daha hala nasıl kaçacaklarını ve nasıl tutuklanacaklarını düşünüyorlardı. Hikaye yağmurlu bir gecede hızlıca giden bir arabanın, Chopper'ın bütün vücuduna sırılsıklam edecek şekilde ıslatmasıyla başladı. Yağmurda ıslanmış sigarasını sinirle yere fırlattı. İzmarit'in yağmur altında ıslanıp, yolun ön tarafında duran, rögar kapağının önünde durup, dik bir şekilde durmasını düşünememişti. Önünde Rio Bankası duruyordu. Suyun akış yönünü takip ederek, kenar mahallelerde banliyölere kadar gitti. Sonunda, bir köprünün altında, şehirdeki tüm su kuyularını birbirine bağlayan çıkışı fark etti. Aniden çılgın bir fikir, Chopper'ın beyninde yankılandı. Bankayı soyacaktı. Sakallı mühendis arkadaşını buldu. Profesyonel hırsız Mario ile birlikte, üçü bankanın önündeki rögar kapağının önüne kadar geldiler. Rögar kapağının altında bir mezura salladılar. Chopper girmeden önce, banliyölerde bulunan yeraltı kanalizasyonunun çıkışına doğru, mezurayı bulmuştu. Bankanın zemininden sadece on sekiz metre kadardı. Sonra bisiklet lastiği kullanarak, takribi bir ölçü ile, rögar kapağından banka kapısına kadar olan mesafeyi, yaklaşık yedi nokta bir metre olarak ölçmüşlerdi. Pisagor teoremine göre, üçüncü kenarın uzunluğunu ve eğim açısını bulmak, çok kolaydı. Hemen net konumunu buldular. Burada banka kasasına giden, bir kazı planladılar. Sonrasında, Chopper bankaya gidip çılgınlar gibi çekim yaptı ama bu durum yanlışlıkla güvenlik görevlisinin dikkatini çekmişti. Birinci kattaki güvenlik odasına alındı, güvenlik kameraları kontrol edildi ama hiçbir fotoğraf fotoğraf bulunamadı. Meğersem onun amacı, güvenlik tarafından kasti olarak fark edilmekti. Böylelikle kasasının yerini gözlemleyecekti. Bankanın kat planını elde ettikten sonra, kasayı nasıl açacağı, bütün planın anahtarıydı. Her kaynak tabancasının en az bir dakikaya ihtiyacı vardı. dört yüz kasanın açılması için, yedi saate ihtiyaç vardı. Bu durum çıkmazdan başka bir şey değildi. Mario direkt diğer şubelere giderek, bir kasa kiraladı, kilidin modelini not aldı ve araştırmaya başladı. Tünel açılınca gözle görülecek ve fark edilecekti ama hala alarmdan kaçmanın bir yolunu bulamamışlardı. Bu eylemi bir süre kadar çıkmaza sokmuştu. Aynı gün Chopper tekrar Mario'yu buldu, çünkü aklına parlak bir fikir gelmişti. Direkt bankayı soymak. Polis iki dakikada orada olacaktı, gizlice tünel kazılacak, alarm ise birkaç dakika içinde verilecekti. Ama banka soyulurken tünel kazılırsa, polisin bunu önlemeye imkanı yoktu, çünkü şimdiye kadar, polis bu kadar gelişim göstermemişti. Polisin aynı anda meydana gelen soygun sistemini engellemek için, dikkatli bir hazırlıktan sonra, altı asker üç farklı yoldan soygun planını gerçekleştirdi. İlk aldım, Mario ve Chopper, Diğer ikisi bankaya normal bir şelt giriş yapıp, doğrudan tabancayı gösterip klasik bir soygunmuş gibi davranacaklardı. Aynı zamanda bankadan bütün çıkışları engelleyeceklerdi. Güvenlik görevlisi polisi çağırdıktan sonra onu dışarıya atacaklardı. Onun polise ihbar etmesine izin verdiler. Bu sırada bankada yirmi kişi vardı. Durumu tamamıyla kontrol altına almışlardı. İkinci adım, kanalizasyonda tünele girmek için bekleyen suç ortağına haber vereceklerdi. Üçüncü adımda ise tüm kameraları yok edeceklerdi. Çünkü kimliklerinin belirlenmesini istemiyorlardı. Bu sırada suç ortakları büyük bir balyoz kullanarak, önceden belirlenmiş duvarı kırmaya başladı. İki takım birbirleri ile buluşmuşlardı. Sonrasında bütün plandaki en önemli adım, kasayı açmaktı. Sakallı adam kendi yaptığı kilit açma cihazını gösterdi. Büyük bir savaş topu gibiydi. Aslında taşınabilir bir hidrolik makineydi. Bir kilidi açmak sadece yedi saniye sürüyordu. Gözleri hiçbir şeyi görmezcesine kutuları açmak istiyorlardı. Çılgınca kasaları patlatıyorlardı ve tam da bu sırada, polis bankanın etrafını sarmıştı. Mario polisten pazarlık için bir telefon çağrısı almıştı ve bu da tam da onların bekledikleri kadar erken olmuştu. Chopper önceden polis ve hırsız görüşmesine dair bir yıl kılavuzu satın almıştı. Bu durum Mario'nun duruma olan aşinalığını artırıyordu. Daha ciddi olduğunu ispatlamak için, Mario bir oyunculuk kursuna gitmişti. Şerif ve Mario ders kitaplarındaki soru cevaplara benzer şekilde konuşuyorlardı. Şerif'in özgüvenini tatmin ediyordu. Çünkü Şerif hiçbir şekilde telefon görüşmesi içeriğinin bankayı soymak değil de, soyguncuların zaman kazanmak olduğunu düşünememişti. Bu sırada rehinelerin arasındaki yaşlı bir kadının telefonu çaldı. Kendisinin bugün doğum günü olduğunu söyledi. Mario onun duygularını çabucak yatıştırdı. Ayrıca onun doğum günü için ona küçük bir pasta buldu. Sonunda da onu bankadan güvenli bir şekilde çıkardı. Çünkü eğer bir kez yakalanırsa, hiçbir rehinenin yaralanmaması veya öldürülmemesi gerekiyordu. Bu hafif bir ceza için temel kuraldı. Mario'nun operasyon şekli, Şerif'in kafasını karıştırmıştı. Sonraki sefer Şerif'le görüşmesinde konuyu uzatmaya ve zaman kazanmaya devam etti. Bu sırada kilit açma cihazı sürekli çalışmaktan dolayı aşırı ısınmıştı. Çalışma durduruldu. Bu, Mario'nun daha fazla zaman kazanması anlamına geliyordu. Aletlerin soğumasını beklemeliydi. Şerif'e sadece avukatla ve kendisinin görüşmek istediğini belirtti. Aynı zamanda ona bir diğer rehinenin telefon numarasını verdi. Rehinenin telefonu bir müddet sonra çaldı. Mario elinde lollipopla, avukat taklidi yapıyordu. Tek kişinin vücudunda vuku bulan iki karakter gibi, Şerif'i oradan şuraya koşturuyordu. Sonunda kilit açma cihazı da tekrar çalıştı. Çok geçmeden herkesin kol saatindeki alarmlar eş zamanlı çalmaya başladı. Planladıkları tahliye zamanı gelmişti. Chopper tereddüt bile etmedi. Son kez komut verildi. Toplanın ve geri çekilin. Mario telefonunu çıkardı, Şerif'i son kez aradı ve beş adet pizzanın içeriye gelmesini talep etti. Sonrasında altın külçeleri ve banknotları torbalara koyup tünele götürdüler. Sayısız altın ve değerli banknot bir bör, Tünelden kanalizasyona girdi, burada önceden hazırlanmış iki şişme bot vardı. Chopper kırmızı bir bez çıkardı, silahları düzgünce bezin içine koydu, çünkü bu silahların hepsi oyuncak silahtı, böylece tutuklansalar bile çarptırılmış cezaya maruz kalmayacaklardı. Kaçarken daha fazla zaman kazanmak için, Mario dikkatlice yeri temizledikten sonra, anca tünele girebildi. Chopper bir halatla dolabı çekerek, deliği kapatacaktı ve ipi çekti. Tam da bu anda pizza geldi. Şerif, Mario'ya telefon etti ama telefonu kimse cevaplamadı. Ayaklarının altındaki rögar kapağı nihayet dikkatini çekti. Her şeyin farkına varan Şerif adamlarını da alıp içeriye daldı. Bu sırada Chopper'ın beş soyguncusu çoktan şişme bota binmişlerdi. Şerif dolabı kaydırdı ama deliğe bağlanmış bir bomba vardı. Bu sırada mesai arkadaşı rapor ediyordu. Soyguncular oyuncak tabanca kullanmışlardı. O zaman bomba da sahte olmalıydı. Şerif aniden tünele daldı. Aynı zamanda koruma için, Chopper'ın başlangıçta keşfettiği kanalizasyon çıkışına adam yolladı ama Chopper tam tersini yapmıştı. Onlar kaçmak için kanalizasyon üzerinde başka bir şehri rastgele seçmişlerdi. Diğer sorumlu kişi ise arabayı çoktan rögar kapağına park etmişti. Arabanın zeminini kayarak açıldı. Birkaç kişi birbiri ardına arabaya tırmandı. Bu sırada polis siren sesleri duyuluyordu. Altı kişinin yüreği ağzına gelmişti. Sesler yaklaştıkça, diğer taraftan, bir polis arabası kükreyerek geçmişti. Şerif sonunda tüneli takip ederek çıkışa geldi ve yukarı tırmandı ama yanlış çıkıştan çıkmıştı. Etrafında bir çır döndü ama hiçbir şey göremiyordu. Altı soyguncu ve birkaç ömürde bile harcanamayacak kadar çok para, alkış bile buna az gelse gerek, çaldıkları paraları bölüştükten sonra yollarına ayrıldılar. Hikaye burada bitseydi. Yüzyılın en büyük soygunu olamazdı. Çok geçmedi, bir soyguncu zengin olduktan sonra karısını ve oğlunu terk etti, eşi ise onu öfke ile polise ihbar etti. Kısa süre sonra altı soyguncu teker teker yakalandı ama soygunda oyuncak silahlar kullanıldığı için ve rehinelere zarar verilmediği için, sadece hafif bir ceza verilebilirdi. Böylelikle bu operasyonun beyni olan Chopper'a, sadece bir yıl yedi ay hapis cezası verildi. Hapisten çıktıktan sonra, yine zengin bir hayat yaşadılar ve Rio Bankası'nın çalınan miktarı, hala bir gizem olarak kaldı. En başından beri, tutuklama ve hapse girme onların planının bir parçasıydı, çünkü ancak bu şekilde, doğru ve düzgün olabilirlerdi. Film bu vakadan esinlenmesine rağmen, dramatize edilerek servis edilmişti, ancak olayın ayrıntılarının restorasyon derecesi çok yüksekti, çünkü bu yüzyıl soygununun beyni, tam da bu filmin senaristiydi.